Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugünkü videomuzda TikTok hesabınızı keşfete en hızlı sürede düşürme yöntemlerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ekranda yine sıfıra yakın bir hesap bulunmakta. Bizler bu hesabı kendi yöntemlerimizi kullanarak tamamen ücretsiz bir şekilde keşfete çıkarmaya çalışacağız. Hesabın şu anda yirmi sekiz tane takipçisi bulunuyor ve izlenmeleri şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi. Gelin hep beraber bu istatistikleri en hızlı şekilde arttıralım. Bugünkü videomuzda Anabine sitesini kullanacağız. Çünkü bu sitede arkadaşlar tüm sosyal medya platformlarında hizmetler bulunmakta. Instagram, Twitter, YouTube, Telegram, Discord, Pinterest gibi tüm platformlar site içerisinde var ve bunların hepsi iki tane ücretsiz para kazanma yöntemiyle birazdan göstereceğiz zaten. Hepsi ücretsiz kullanılabiliyor. O yüzden Anabine sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Linke tıklayarak siteye ulaşabileceksiniz. İlk olarak ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve siteye hemen buradan kısa sürede kayıt oluyoruz arkadaşlar. Kayıt olurken de giriş yaparken de hesabımızla alakalı herhangi bir şey girmek zorunda değiliz. Yani normal şifresiz bir şekilde kayıt olup giriş yapabiliyoruz arkadaşlar. Evet, bizler siteye giriş yaptık. Hadi hızlı bir şekilde başlayalım. İlk olarak siparişimizi verelim. Bir e, bu TikTok hesabımızı keşfete çıkarmaya çalışalım. Daha sonrasında bu işlemin ücretli ve ücretsiz kısımlarını zaten sizlere göstereceğiz. O yüzden tıkladık kategori bölümüne. Burada Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Telegram gibi tüm platformlar var. Ben hemen TikTok bölümüne geliyorum arkadaşlar. Ve artık TikTok'ta keşfet için ihtiyacım olan ne varsa direkt seçip buradan gönderebilirim. Mesela TikTok'ta izlenmeler var, takipçiler var, beğeniler var, ülke bazlı servisler var, canlı yayın izlenme, gönderi paylaşım, kaydet, P K savaş puanı gibi seçenekler de bulunmakta. Ben mesela bu kısma tıklıyorum. Gönderi, paylaşım, kaydet veya P K savaş puanı kısmından seçeceğim. Servis bölümüne tıklayıp bir tane de buradan servis seçiyorum arkadaşlar. Örneğin mesela ben bu postumun paylaşılma sayısını arttırmak istiyorum. Mesela kaç taneymiş? Şu anda beş taneymiş arkadaşlar. Geliyorum hemen buradan paylaşım kısmına tıklıyorum. Gönderim paylaşım kısmına. En son kısımda da videomun bağlantısını şöyle kopyalıyorum ve bunu link bölümüne yapıştırıyorum. Son olarak atmak istediğim e, paylaşım e, adetini buraya girmem gerekecek arkadaşlar. elli tane olarak da yazdım. Sipariş butonuna tıklayıp siparişimi şu anda vermiş durumdayım. Ben istersem arkadaşlar buradan direkt e, TikTok'ta takipçiler olsun, beğeniler ve izlenme gibi e, büyük ölçüde keşfet için fayda sağlayacak kısımlardan da gönderebilirim ve etkileşimi arttırabilirim. Zaten kanalımızda bununla alakalı bol bol videolar var. Seçip direkt olarak tıklayıp detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Aslında sizlere burada göstermeye çalıştığımız şey temel olarak siparişin nasıl verileceğiydi arkadaşlar. Tabi siparişlerinizi vermeden önce iki tane yapmanız gereken bir şey var. Ya bakiye ekle kısmına tıklayıp buradan bakiye ekleyeceksiniz. İstediğiniz ödeme yöntemleri var, kullanarak bakiye ekleyebilirsiniz. Ya da sitenin bizlere sunmuş olduğu iki tane ücretsiz para kazanma kısmı var. Birincisi burası, görev yaparak para kazanabileceğiniz kısım.
Diğeri de satış ortaklığı bölümü. Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndererek arkadaşlar e, para kazanabiliyoruz. Kazandığımız parayı çekip de kullanabiliyoruz. Siparişlerin bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz arkadaşlar ve son olarak destek sistemi bölümüne geldiğimizde herhangi bir konuda sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da sitede aktif. Yani sitemizin özellikleri genel olarak bu şekildeydi. Hemen şöyle bir F beşimizi atalım aslında. beş tane paylaşımımız vardı. Hemen gelmişken bir ufak çaplı onları kontrol etmek istiyorum. Siparişimizi vermiştik zaten. Tıkladım. Evet, kontrol ettiğimde arkadaşlar yüz elli altı tane bakın şu anda e, paylaşım sayımızın olduğunu sizler de görebiliyorsunuz. Bugünlük videomuz bu kadar da kendinize çok iyi bakın.